Bir eşin gözlerinde aşkı bulmak, hayat süren bağ. Aşk zamanla büyüyen ve derinleşen bir duygudur. İki insan birbirini her haliyle kabul ettiğinde hayat boyu sürecek bir bağ kurarlar. Birbirlerine duydukları aşk sadece romantik anlardan ibaret değildir. Sabahları birlikte uyanmak, zor günlerde destek olmak, her anı birlikte paylaşmak aşkın derinliğini gösterir. Bir eşin gözlerinde bulduğun aşk, güven ve sadakat doludur. Zamanla değişse de o aşk her zaman kalbinde bir yer bulur. Her bakış, her dokunuş, her kelime o derin bağlılığın bir parçasıdır. Birlikte geçirilen yıllar o aşkı daha da güçlendirir. Tıpkı Pablo Neruda'nın söylediği gibi, seni seviyorum, nasıl ve ne zaman olduğunu bilmeden. Seni seviyorum çünkü sevilecek başka bir yol bilmiyorum. Aşk sadece özel anlarda değil, sıradan anların içinde de gizlidir. Sabah kahvaltısını birlikte yapmak, akşam yorgun bir şekilde eve dönmek ama yine de birbirine gülümsemek. İşte aşk bu küçük ama derin anlar, anların içindedir. Bir eşin gözlerinde bulduğun o sıcaklık, hayatın tüm zorluklarına karşı bir sığınak gibidir.